Huh. Welcome to forever, man. Let's go.
Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber çevir şişeyi vur kaçanı yapacağız. Bu şişeyi çeviriyoruz. Başı kime denk gelirse o balona koşuyor ve su balonu ona atmaya çalışıyor. Ekip de ileriye doğru kaçmaya çalışıyor. Bu tarz eğlenceli içerikler daha fazla gelecektir. Siz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Haydi oyunumuza geçelim. Bana geldi. <laughs>
Tamam.
Sinan.
Abi ya yanına sıyırdı.
Değmedi.
Allah.
Yandan geçti. Allah. Şansa bak.
I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive.
Kafaya vur kafaya.
Abi iki balonu atma.
Kafaya vurun ya. Deseydi daha az acırdı. Kurşun yedim.
Kafaya vurun bak. Çalyanından.
Çalganımdan. Mesela. Hep ulan değil.
Aa,
Vallahi helal olsun.
Editör gitti.
Bana geldi. Ay.
Oo, kafaya geldi.
Kaldırın beni. Ay kafam gitti. Ay.
Tebrik ediyorum seni.
Abi herkes bana çalışıyor. Bu nedir ya? İstifa ediyorum. Bu bu YouTube'culuğu bırak. Bizim amacımız insanları eğlendirebilmek.
Ne mutlu Türk'üm diyelim.
Bana geldi bence. Abi. Patlamadı ya bir şey yok. Patlamadı.
Tamam.
Kime geldi?
Abi üç, üç kişi burada durmuşuz. Neden bana hedef alıyorsun? Anlamadım ki.
Bak şurada.
Ay. Bunlar niye bana hedef alıyor anlamadım ki. En büyük düşman sen. Aa, son balon. Hazır mısın? Ben, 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 ben. Dur dur dur.
Kameraman
Daha kameraman alsın. Sonda bundan geç kaçma. Bana çıkar.
Hadi.
Gel şuraya gel. Son balonlar. Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz bayağı eğlendik. <laughs> Devam et. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.